Evet, gerçekten çok mutlu edici başka görüntüler de aldık oradan ama oradaki insanların yaşadıkları çok daha değerli ve çok daha önemli. Çünkü orada çırpınan insanlar var. O çırpınan insanlar gerek Elif'i kurtarmak için, gerek oradaki diğer kurtarılan bütün kardeşlerimizi, arkadaşlarımızı, dostlarımızı, büyüklerimizi kurtarmaya çaba gösterdikleri gibi aynı zamanda kalanların da sağlık ve bakım ihtiyaçları için çaba sarf ediyorlar. Buradan da Fenerbahçeli taraftarlar da oraya gittiler. Tabii ki orada olan ve bizzat yaşayanlar da var. Biz de bugün o arkadaşlarla herhalde biraz da canlı bağlantı yapıp içeriden hissetmek istiyoruz.
Evet. Şu an hazır. Hakan Karadağ, Göztepe taraftarı, Göztepe tribünlerinden bize hem İzmir hem orada yaşananlarla ilgili. Ben şu an kendisini yayına alıyorum. Hakan, yayındasın. Hoş geldin.
Hoş bulduk, merhabalar.
Hakan, kolay gelsin.
Hakan, öncelikle geçmiş olsun. Geçmiş olsun diyoruz.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Başınız sağ olsun.
Dostlar sağ olsun.
Gerçekten yaptığınız büyük büyük bir iş.
Evet İlyas abi.
Evet.
Oradaki tabii orada yaşadığınız için oradaki insanların duygularını da yaşadıkları süreci de bizden çok daha iyi biliyorsunuz. Ve olay mahallinde öğrendiğimiz kadarıyla bir de çadır kurmuş ve yardımlarla ilgili de aktif rol oynuyorsunuz.
Evet.
Bu arada da iki tane sevdiğimiz kardeşimizi, Göztepe'li kardeşimizi kaybettiğimizin üzüntüsüyle biz de burada seninle bir bağlantı kurmak istedik.
Evet.
Bize onlarla ilgili gözlemlerini, izlenimlerini ve yaptıklarınızı biraz paylaşır mısın Hakan'cığım?
Ali Çağın Kaygusuz kardeşimizi ve artı Alp Cengiz kardeşimizi ya şu binanın arkasında, evet, iki kardeşimizi de bu binanın arkasında vefat haberini aldık. Uzun zamanlar, uzun saatler sonra bekledik. Eğer ki bir mucize olur falan diye. Ama bunları bulamadık. Çok üzüntüyle karşıladık. Ama insanların bu kadar çok sosyal anlamda aktif bir şekilde yardımlara koşması, İstanbul'dan bile biraz önce Fenerbahçe tribününden buradalardı, gündüz Beşiktaş tribününden, Sakarya tribününden, Bolu'dan, Yarenler'den, birçok tribünlerden işte buraya taziye mesajları olsun, yardım erzakları olsun, kıyafetler, battaniyeler birçok şekilde bizim yanımızda bulundukları için bize yani acımızı biraz olsun dindirmeye çalıştılar.
Yani burada evet,
Hakan, öncelikle biz Ali Çağın kardeşimizin haberini aldık. Yani özellikle Göztepe Kulübü'nün paylaşımlarından.
evet, evet,
Bize Ali Çağın Kaygusuz ve Alp tanıyorsan Alp Cengiz, çünkü onları biz İstanbul'dan takip edebildik.
evet, evet,
Onların yani şeyden kurtulamadığını, depremden kurtulamadığını öğrendik.
evet,
Onlarla ilgili bize biraz paylaşımda bulunur musun? Tanıyorsan tabii yani.
evet, evet. Ali Kaygusuz kardeşimiz, Çağın kardeşimiz senelerden beri beraber deplasmana gittiğimiz, günlük hayatta görüştüğümüz bir kardeşimizdi. Yani kardeşimizin güzel yüreğinden yürekli olduğunu ve artı yüzündeki gülücükler hiçbir zaman eksik kalmayan bir kardeşimizdi. Yani o da zaten çalışma hayatında devam ediyordu. Çalışma hayatında geçirdiği bir rahatsızlıktan dolayı izin alıp iş yerinden eve gelmişti. Eve geldikten sonra bu depremle karşılaştı. İş yerindeki arkadaşlara da deprem öncesi tatbikatları falan dersi veren bir kardeşimizdi. Yeterince işte bu enkazdan kendini korumaya çalışmış ama üst katlardan gelen çelik kasa kardeşimizin üstüne gelince vefat haberi o şekilde geldi. Kardeşimiz evlenmesine bir sene civarında bir şey kalmıştı. Bugün işte toprağa verdik kardeşimizi.
Evet. Hakan, paylaşımlardan yine gördüğümüz kadarıyla Ali Kaygusuz kardeşimiz iyi bir tribüncüymüş.
Evet.
Maç biletlerini gördük. Bir de şair gibi hani bir şiir yazdığını da gördük. Hani bunlar az önce senin söylediğin gibi hani işin o güzel ve aynı zamanda şu an dramatik olan kısımları.
Evet.
Siz Göztepe tribünlerini nasıl yaşıyordunuz? Birazcık hani Ali Kaygusuz'dan da böyle anı varsa onunla ilgili de paylaşırsan çok seviniriz. Hani tribün atmosferi, onu maç öncesi, maç sonrası yaşadığınız şeylerle ilgili bize bir paylaşımda bulunursan çok mutlu oluruz.
Yani biz Göztepe tribünleri olarak senelerden beri hep böyle isyancı ruhumuz olduğu için hep alt liglerden mücadele ettik. Köylerden, kasabalardan. Yani vazgeçemedik. Uzun bir süre hep bu yerlere gittik. Bu yerlere giderken de 3 otobüs, 5 otobüs taraftar hep giderdi. Bu insanlar zaten birbirlerini bilen insanlardı yani. Yedikleri içtikleri aynı gitmezdi yani. Biz gittiğimiz zaman deplasmana döndüğümüzde bile aynı evlerde kalıp 3-4 gün aynı evlerde yaşayan insanlardı. Herkesin okul hayatı vardı, elbet bir şeyleri vardı ama insanlar tabii Hafta içi dahi olsun bu insanlar öğrenci evlerinde beşerli altışarlı kişiler halinde, yani haftanın 3 günü falan hep beraber yaşarlardı. Bu insanlarla da tabii yani olsun, yani alkol, yeme içme olsun, sosyal aktivitelerde de hep beraber olduğumuz bir kardeşimizdi.
Evet Hakan'cığım, zaten tribünlerde dışarıdaki insanlar oradaki yaşamı paylaşan insanları bilmezler.
Evet.
Orada çok büyük bir dayanışma vardır değil mi? Orada insanların birbirlerine...
Evet. Şu an isterseniz biraz da olsun size gösterebilirim bu dayanışmayı.
Evet, biraz etraftan bir görüntü verirsen çok seviniriz.
Evet.
Yani izleyicilerimiz de biz de haberdar olalım. Yani anlatırsan neler oluyor oralarda.
Evet. Buralarda işte Türkiye'nin dört bir yanından gelen yardımları karşılıyor Göztepe taraftarları. Burada iki tane basketbol sahasının içerisinde alınan erzakları, ayakkabıları olsun şurada. Ayakkabılar olsun. Yan tarafta işte çocuk bezleri. Hepsi bir tarafa böyle istif ediliyor. Ama karşı tarafta battaniyeler, burada genel temizlik malzemeleri olsun. Diğer tarafta sular, burada çocuk mamaları olsun. Burada gönüllülerimiz de burada. Bunlar teker teker bir ihtiyaç torbası falan yapılıyor. Kişiler kapıya kadar geliyor. Kapıda kendisinin hangi çadırda kaldığını söylüyorlar. O çadırda kalıp kendi ihtiyacı neyse, kaç çocuğu var veya ihtiyacı neyse o ihtiyacını alıp bir daha tekrar gidiyor. Daha sonra bir daha tekrar ihtiyacı olan insanlar bir daha geliyor.
Hakan, biz duyuyor musun?
Evet duyuyoruz.
Ben duyuyorum şu anda, bağlantı koptu galiba.
Heh, yok.
Nerede kaldı?
Biz tamamını gördük Hakan'cığım, tamamını gördük ve yüreğinize sağlık diyorum.
Evet. Evet.
Orada çok çok ciddi bir organizasyon var belli ki. Çok büyük bir emek var belli ki.
Evet.
Helal olsun diyoruz. Yürekten tebrik ediyoruz.
Çok teşekkür ederim. Görüşmek isteyen arkadaşlarımız da var isterseniz.
Bir arkadaşı alabiliriz.
Cevap verebiliriz.
Yani biz düşüncelerini paylaşacak olan bir arkadaşı alabiliriz. Kısa olacak şekilde.
Merhabalar.
Merhabalar. İsminizi alalım.
Merhaba.
Atilla Bekar ismim.
Evet, geçmiş olsun ve başınız sağ olsun öncelikle.
Sağ olun dostlarımız sağ olsun, milletimizin başı sağ olsun inşallah.
Bize izlenimlerinizi, düşüncelerinizi, duygularınızı kısa bir şekilde paylaşırsanız çok seviniriz. Buyurun, söz sizde.
Hiç beklenmedik bir şekilde adı üstünde doğal afet maalesef İzmir'imizi vurdu.
Evet.
Bu etapta milletçe seferberlik ilan edildi.
Yani bu her şerden bir hayır demeyelim ama şer tarafına güzel taraftan bakmaya çalışıyoruz. Bu birliktelik, bu insanların yardımlaşma, destek durumları inanın bizi çok duygulandırdı. Yani güzel tarafından bakmaya çalışıyoruz çünkü çok üzgünüz. Komşularımızı, hemşerilerimizi kaybettik. Çok üzgünüz. Burada ama artık bir şekilde işte arka tarafta enkazımız var. 4-5 yerde daha enkazlarımız var. Hala güzel haberler alabilir miyiz diye bekliyoruz. İyi taraflarından bakmaya çalışıyoruz. Sonuçta bir şekilde hayat devam ediyor diye düşünüyoruz ama
Güzel bir işbirliği var diye görüyoruz biz. Sizin de şu an Hakan arkadaşımızın da paylaştıklarından o işbirliğini gördük. Size çok geçmiş olsun diyoruz.
çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Kalbimiz sizinle. Yani biliyorsunuz, hani bunu söylemeye gerek yok. Yani bizler Fenerbahçeliler olsak da taraftar hani o acının ve şeyin rengi olmaz anlayışıyla olaya yaklaşıyoruz. Biz o yüzden bu yayınımızı almak istedik.
Çok sağ olun. Bizler de çok teşekkür ederiz. Burada tüm tribün grupları hemen hemen yanımızda oldular. Olmaya çalışanlar var ve inanıyorum ki destekleri devam edecek. Tribüncülük de aslında böyle bir şey. Camia almak böyle bir şey. Camialar, bu aslında camia işi de değil. Bu artık bir milli felaket diyelim. Bu felaket içinde de yardımlaşma, işbirliği çok önemli. Allah göstermesin, kötüyü düşünmeyelim ama bugün sana yarın bana mantığı her zaman var. Hep birlikteyiz ya. İşte bunlar dediğim gibi sadece bu tarafından güzel bakabiliyoruz. Milletçe el ele verdiğimizde acılarımızı daha hafifletebildiğimizi görüyoruz. Fenerbahçe camiası da buradaydı. Kendilerine de çok teşekkür ederiz. Bizler de yanımızda olan tüm taraftar kulüplere bir teşekkür edeceğiz. Kendilerinden pankart alıp ilk iç saha maçımızda onları tribünümüzde sergileyeceğiz. Bunu da buradan duyurmuş olalım. Bir nebze de olsa teşekkür edelim. Bu tabii ki bunlar
İnşallah o günleri de görürüz.
acılarımızı inşallah. Ya bunlar acılarımızı tabii ki dindirecek mi?
Bu
Artık kendimizi oyalıyoruz, öyle söyleyeyim. Çünkü yakınlarımızı da burada kaybettik. Milletçe birbirimize destek olacağız. İşte artık yapacak çok da fazla bir şey yok.
Size tekrardan geçmiş olsun, başınız sağ olsun diyoruz.
Çok sağ olun. Çok sağ olun. Hepimizin başı sağ olsun diyelim. Çok sağ olun.
başınız sağ olsun.
Görüşmek üzere diyelim. İyi akşamlar.
Çok hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
İyi yayınlar.
Katıldığınız için çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Vaktiniz varsa bir arkadaşımı daha verebilirim. Kendisi görsün.
Bizim şu an bir bekleyen bir misafirimiz daha var. Ona geçeceğiz. Yine İzmir'den bağlantı.
Tamam.
Çok teşekkürler. Bir dahaki sefere diyelim.
Tamamdır. Çok sağ olun.
Çok sağ olun. Ağzınıza sağlık.
Alakanız ve yardımlarınız için çok çok sağ olun. Milletimizin başı sağ olsun.
Teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz.
Hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Sağ olun.